Merhabalar sevgili futbol ve iddaa severler. otuz bir Ocak iki Şubat iddaa bülteni tahmin videomla karşınızdayım. Bu hafta içi biliyorsunuz Turkcell Süper Ligi oynanacak. Onun dışında Almanya Kupası, Belçika Kupası ve İspanya Ligi erteleme maçları var. Majör liglerden bahsediyorum tabii ki. Başka maçlar da var onların dışında. Onlardan size tam dokuz maç seçtim. Ee, bu maçlarla ilgili yorumlarımı şimdi sizlere aktaracağım. Her günden üçer maç var. Dediğim gibi maç sayısını az tutup kazanma <clears throat> oranını artırmayı hedefliyorum. Bazen e, işler iyi gidiyor, bazen kötü gidiyor. Önceki hafta çok iyiydi. Bu hafta çok ters sonuçlar çıktı. Yani Juventus, Milan handikaplı yenildi. Real Madrid, Bayern Münih berabere kaldı. E, bayağı bir ters haftaydı ama geride kaldı. Hafta içi maçlarıyla tekrar toparlama fırsatımız var. Analizlerimizi yaptık. Şimdi bu dokuz maçı size hemen e, aktarmaya başlıyorum. Birinci maçımız otuz bir Ocak Salı günü e, oynanacak olan Alanyaspor Sivasspor maçı arkadaşlar. Biliyorsunuz Alanyaspor Beşiktaş maçında sayısız fırsata girse de yaptığı hataları Beşiktaş iyi değerlendirdi. Cenk Tosun müthiş bir performans ortaya koydu ve Alanyaspor Beşiktaş deplasmanından eli boş döndü. Tabi bu çok sürpriz bir şey değil. Alanyaspor'un pahalı futbolunun nelere mal olacağını söylemiştik. Trabzonspor'u beş sıfır yeniyor, Beşiktaş'a üç sıfır yeniliyor. Çok dengesizlik e, söz konusu. Sivasspor da Adana Demirspor maçında bence en az bir puanı hak etmişti. Ama e, iki bir yenildi onlar da. Yine eksikleri vardı. Ee, yine dar bir kadroyla mücadele ettiler. Ee, yenildiler. Şimdi ikisi de puan kaybını telafi etmenin peşine gidecek. E, Alanyaspor'un pahalı futbolunu ve Sivasspor'un da inadını düşünürsem iki takımın bize e, goller izleteceğini düşünüyorum. Maçın en kötü bir bir seviyesine geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ondan sonrası fazlası da bizim işimize yarar. Alanyaspor Sivasspor maçını karşılıklı gol var olarak aldım. otuz bir Ocak Salı gününün diğer maçı Fatih Karagümrük evinde Beşiktaş'ı ağırlıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Beşiktaş futbol olarak tat vermese de skor babında gerçekten iyi işler çıkardı. Üst üste maçlar kazandı ve potadaki ağırlığını hissettirmeye başladı. Tabi Galatasaray ve Fenerbahçe'de puanlar kaybetmeyince Beşiktaş bir türlü basamak olarak istediği basamağa gelmedi ama en azından farkı korudu. Bu da çok önemli bir şey.
Fatih Karagümrük geçen haftanın bay takımı. Ama Fatih Karagümrük'ün çok golcü bir kimliğinin olduğunu hepimiz biliyoruz. E, Borini, Diagne, Colley e, yani bayağı etkiler. Özellikle Borini'nin performansı gerçekten iki buçuk yıldır Fatih Karagümrük'te oynuyor. Ve her sene istikrarlı gitti. E, Fatih Karagümrük'ün Beşiktaş'a golü var arkadaşlar. Beşiktaş'ın da tabii Fatih Karagümrük'e keza golü var. Bu oyun her zaman Beşiktaş'a gol attırır. Bu nedenle Fatih Karagümrük Beşiktaş maçını iki buçuk üst ve karşılıklı gol var şeklinde siz değerli takipçilerime öneriyorum. otuz bir Ocak Salı günün son maçı arkadaşlar. Paderborn evinde Stuttgart'ı ağırlıyor. Almanya Kupası'nda çeyrek final mücadelesi bu arkadaşlar ve tek maç üzerinden oynanıyor. Paderborn Almanya ikinci Liginde biliyorsunuz Bundesliga'ya çıkmak için mücadele ediyor ve o ligin en golcü takımı. Stuttgart'a dört haftadır ligde galip gelemiyor. Ee, işler biraz kötü. Şimdi bir alt lig takımını yakalamışken hem de tur kapısı var işin içinde. Ee, bir çıkışa geçmek isteyecektir. Paderborn da Stuttgart'ı yakalamışken e, elemek isteyecektir. Çeyrek final görüp takımı tekrar bir havaya sokmak isteyeceklerdir. Bundesliga ile beraber yani tekrar demek istediğim o. Ee, ben bu iki takımın <clears throat> mücadelesinde karşılıklı goller izleyeceğimi düşünüyorum. Sizlere iki buçuk üst seçimini öneriyorum. Salı gününün maçları böyleydi arkadaşlar. Şimdi bir Şubat Çarşamba gününe geçiyorum. bir Şubat Çarşamba'nın ilk maçı Galatasaray evinde Ümraniyespor'la oynuyor. Galatasaray biliyorsunuz arkadaşlar on üç maçtır üst üste kazanıyor ve müthiş bir seri yakaladı. Okan Buruk rekorlar kırdı. Takımda önemli bir eksik yok. <clears throat> Bütün futbol camiası Galatasaray'ın gidişini takdir ediyor. E tabi Galatasaray'ın karşısında ciddi bir rakip görseydim ben açıkçası sürpriz arama yoluna gidecektim ama Ümraniyespor'u biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir özelliği var. Çok çaylak bir takımlar. Yani <clears throat> birkaç oyuncunun ekstra performansıyla bir yere gelmeye çalışıyorlar ama bu basketbol değil. Bu futbol. Takım oyunu. Basketbol da takım oyunu elbette. Ama <clears throat> bir tane guard size maç kazandırabilir. E şimdi bakıyoruz Umut Nayir o kadar çabaladı Antalya maçında. Sonuç üç iki yenildiler. Ama Ümraniyespor'un şöyle de bir özelliği var. Golcü bir takım arkadaş. Yani gol atıyorlar. Gol atma konusunda sıkıntıları yok. Beşiktaş'a iki attılar. Fenerbahçe ilk maç üç attılar. İkinci maç bir attılar. Yani atıyorlar. Antalya deplasmanında bu hafta iki attılar. Şimdi Ümraniyespor'un da Skora katkı vereceğini düşünürsek ben maçın çok rahat iki buçuk, üç buçuk üst seçeneğine geleceğini düşünüyorum. Ayrıyeten de Galatasaray galibiyetiyle beraber bu seçimi öneriyorum. Yani Galatasaray kazanır. iki buçuk üst sağlamcılar için, risk sevenler için Galatasaray alır üç buçuk üst seçeneği de ideal. Tabii biz bir maçı bütün yönüyle değerlendiriyoruz. Diğer bir alternatif seçimimiz de Galatasaray ilk yarı dört buçuk korner üst. O maçtan ilk yarı beş korner izleriz diye düşünüyorum. Tempolu, baskılı bir Galatasaray bekliyorum. bir Şubat Çarşamba'nın bir diğer maçı arkadaşlar. Real Betis evinde Barcelona'yı ağırlıyor. Bu maçta da <clears throat> affedersiniz, Kral Kupası nedeniyle ertelenen maç oynanacak arkadaşlar. Ee, Real Betis şu an altıncı sırada. Ee, üst sıralara göz kırpıyor. Bu maçı aldığı takdirde dördüncü sıradaki Atletico Madrid'le puanını eşitleyecek. Ve yakaladıkları ivmeyi devam ettirecekler. Barcelona'dan da maç almak ekstra bir motivasyon olacaktır. Barcelona'da Real Madrid'in berabere kalmasıyla puan farkını beşe çıkardı. Bu deplasmanda rahat olacak ama Real Betis bu ligin e, en iyi takımlarından biri. Real Madrid Barcelona çıkarttıktan sonra futbol olarak ve Endülüs'te şu an Sevilla'dan bayrağı almış durumdalar. E, ben Real Betis'in o pozitif oyununu Barcelona'ya e, gol yollarında sıkıntı çekmeyeceğini düşünüyorum. O hücum futbolunun karşılığını alacaklarını düşünüyorum. Bu yüzden Barcelona'nın Barcelona'nın da skora katkı vereceğini düşündüğüm için maçın iki buçuk üst ve karşılıklı gol var seviyesine geleceğini düşünüyorum. Yüksek ihtimal olarak görüyorum. Altını çizdiğim maç olsun. Fatih Karagümrük Beşiktaş Salı'dan, Çarşamba'dan da Galatasaray iki buçuk üst ve Real Betis Barcelona iki buçuk üst ya da K G altını çizdiğim seçimler olsun. bir Şubat Çarşamba gününde son maçımız yine Almanya Kupası'nda son on altı turunda oynanacak. Leipzig Hoffenheim maçı arkadaşlar. Çeyrek final mücadelesinde e, iki takım karşı karşıya geliyor. Evet, Leipzig Bayern Münih'in ensesinde iyi de gidiyorlar ama biliyorsunuz biz bu senaryoyu Almanya'da her sene görüyoruz. Bayern Münih en sonunda ipi göğüslüyor. Genel olarak öyle. Arada tabii çıkıyor bir Borussia Dortmund, bir ara Wolfsburg çıkmıştı. Ama bunlar sık gördüğümüz şeyler değil. E, o yüzden Leipzig'in ben kupaya ağırlık vereceğini, sezonu kupa ile bitirmek çok önemli olacaktır onlar için. E, kupaya ağırlık vereceklerini düşünüyorum. E, Hoffenheim da zaten e, Konferans Ligi ve U E F A'yı çok çok zorlayabilir. Onlar da kupada gitmek isteyecektir. Zaten Hoffenheim defans yapmayı bilen bir takım değil. Hücum olarak çok iyi bir takımlar ama defansif anlamda çok zayıflar. Bir de Hoffenheim'in şöyle bir özelliği var.
defans oyuncusuna kadar skora katkı veren bir takım. E Leipzig'te biliyorsunuz maçı kazansa dahi Stuttgart olsun, Mainz olsun, Bochum olsun bu tür takımlardan gol yiyen bir takım. Uzatmıyorum. Maçın çok rahat iki buçuk üst karşılıklı gol var seviyesine geleceğini düşünüyorum. Risk sevenler üç buçuk üste alabilirler. iki Şubat Perşembe gününe geçiyorum arkadaşlar. Yine ilk maçımız Süper Lig'den Konyaspor evinde İstanbulspor'u ağırlıyor. Konyaspor İlhan Palut'u gönderdikten sonra ayağına sıktığını söylemiştik. Yönetimin çok yanlış bir karar aldığını belirtmiştik, deklare etmiştik. Bir daha deklare ediyorum. Çünkü aramıza yeni katılan arkadaşlar var. Onlar da görüşlerimi az çok bilsinler. Yorumlarımı ona göre kendileri de yorumlasınlar. Şimdi Konyaspor İlhan Hoca'nın git, gitmesinin ardından ilk maçta kupa serüvenine Antep'e gitti. Kupadan elendiler. Ondan sonra Ankaragücü'yle ligde oynadılar. Kendi sahalarında gol atmadan yenildiler. Yeni hoca iç sahada ve Konyaspor gibi iç sahada etkili bir takım gol atamadan Ankaragücü'ne yenildi. Pazar günü de Başakşehir'e deplasmana gol atamadan yenildiler. Hoca yönetim yanlış karar aldı. Hoca seçimi yanlış. Özellikle devre arasında ligi ve ülkeyi bilmeyen bir hocayı getirmek ne kadar yanlış olsa da rakip İstanbulspor arkadaşlar. Biliyorsunuz İstanbulspor benim karşısına bahis almayı sevdiğim en iyi takımlarından biri. Bu hafta da Kayserispor'u hem Spor Toto'da hem iddaa programında tek geçmiştik. Konyaspor için artık iftar vakti diyorum. Bizi en başından beri izleyenler iftar vaktinin ne demek olduğunu biliyor, <clears throat> anlıyor. Konyaspor bu maçı ne yapar eder? Kazanır diyorum. iki Şubat Perşembe'nin ikinci maçı yine Turkcell Süper Lig'den Adana Demirspor Fenerbahçe'yi ağırlıyor. Açıkçası Adana Demirspor bu ligin en renkli takımlarından biri arkadaşlar. Kim ne derse desin ee, bu bir gerçek. Gerçekten Adana Demirspor hem geçen sene hem bu sene yaptıklarıyla, yapacaklarıyla, parlattığı oyuncularla gerçekten ligimize renk katıyor. Bugün Galatasaray'a bakıyoruz. Yunus Akgün Adana Demirspor tekrardan parlattı. Bugün Fenerbahçe'nin stoperine bakıyoruz. Samet Akaydın iki hafta önce daha Fener'e transfer oldu. İkinci maçına çıktı. Beşiktaş'a bakıyoruz. Tayyip Talha yine aynı şekilde Adana Demirspor'dan geldi. Onyekuru, Belhanda, Gökhan İnler, İstanbuli bunlar da orada iş yapıyor. Yusuf Sarı.
Kendini yeniden bulmaya çalıştı. Kısacası Adana Demirspor'un neler yaptığını hep beraber izliyoruz zaten. Rakip kim olursa olsun Adana Demirspor bu ligde her takıma evinde en az bir gol atar. Şimdi Fenerbahçe de kötü gidişi tersine çevirme çabasında çevirdi de aslında üstte galibiyetler aldı derbi mağlubiyeti sonrası kupada tur da atladı ama Galatasaray puan kaybetmeyince o çaba sanki biraz boşa gitti gibi oldu ama asla öyle değil. Uzun maratonda puanlar her zaman işe yarayacaktır. Bir puan altın değerinde diyorlar ya klas-, klasik bizim hocalarımız. Aynen öyle, doğru söylüyorlar. Klasik olması, klişe olması yanlış olduğu anlamına gelmez. Fenerbahçe sıkı takibini durdurmak için o da Adana Demirspor'un atacağı gollere cevap vermek isteyecektir. Tabii belki de Fenerbahçe önce gol atar. Bilemeyiz ama ben iki buçuk üst ve karşılıklı gol bekliyorum bu maçtan arkadaşlar. Önce karşılıklı gol var. Sonra iki buçuk üst seçimini öne çıkarıyorum. Altını çiziyorum. Dokuzuncu ve son maçımız yine iki Şubat Perşembe'den Real Madrid Valencia ile oynanan maç. Bu da biliyorsunuz Kral Kupası'ndan dolayı bir erteleme maçı. Real Madrid hafta sonu Real Sociedad'la evinde sıfır sıfır kalınca Barcelona'nın da galip gelmesiyle puan farkının beşe çıkmasına müsaade etti. Daha fazlasına müsaade etmez. Ben Real Madrid'in evinde Valencia'yı bir şekilde yenip puan farkını koruyacağını düşünüyorum. Hele hele Barcelona, Real Betis gibi zor bir deplasmandayken. Başka da bir şey eklemiyorum. Sadece maç sonucu bir diyorum arkadaşlar. dokuz maç oldu. Bana çok bunlardan kupon da alabilir miyiz şeklinde yorumlar geliyor. Baş göz üstüne gelsin. Onlara da veriyorum. Ama öncesinden ben hemen üç günün kuponunu vereyim. Beşiktaş Fatih Karagümrük iki buçuk üst. Galatasaray Ümraniye Spor iki buçuk üst. Real Betis Barcelona karşılıklı gol var. Leipzig Hoffenheim iki buçuk üst. Ve Real Madrid Valencia maç sonucu bir olsun. beş maç olsun. Ee, Twitter'da Banko Bey bir adlı Twitter hesabımızdan da gün gün kupon gelecektir. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.